Can I pick for someone dedik ama kimse suratımıza bile bakmadı. O zaman bir Rumble oynayalım ya. Bayağıdır Rumble oynamıyoruz. Electrocute da güzel oluyor buna. Bakalım karşı yakıncı bir dövüşçü olursa. Ama ben Arcane Comet'i çok seviyorum nedense. Electrocute mu alsak ya? Bak bunlardan hepsini çok iyi şekilde kullanabiliyorum. Source, Arcane Comet, Nullifying Orb, Transcendence. Onu tam okuyamıyorum ama. Burada abi bunu alacağım. Zaten şunu alıyorum. Bunlar çöp. Ben hiç sevmediğim üçlünün. Yani belki Poro ya da Zombie Ward iyi olabilir kompetitif için ama. Buradan bunu alıyorum. Buradan ne alacağım? Öbürü daha iyi ya. Sanki damage olarak çok fark yaratmıyorlar zaten. Böyle daha iyi gibi. Morgana Jungle. Karşı çok güçlü olmadı mı?
The fire in a Yordle's heart never burns out.
Aa! Lan ya. Adama bir deneyeyim dedim de. Pek adama doğru gitmedi sanki. Morgana erken gank. Yapar mı?
My fuel is fighting spirit.
Ay, onu yemem kötü oldu. Üzdü beni biraz. Güzel C S alıyor adam. Daha pot da kullandırtamadık.
I don't know how to be afraid.
Üzücü. Gidelim bir ward atalım bari. E atacak. E atmadı değil mi? Oh. Yeni pasifimiz biraz iyi mi? Chat. Ne diyorsunuz? Biraz çok mu vurdum adama pasifle?
Rising Yordle Phoenix Fire.
Aha.
All systems set to awesome. Flammo.
Oğlum skill'leri duruyormuş. <laughs> Kaçabilecek mi? altı level ya Morgana, çıkalım.
Zap action. I'm all steel and style.
Vur. Bayıldım ya bu yeni pasife. Pat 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 pat.
Reality bending.
Level'ı biraz toparladık galiba. Gidelim item alalım. Full Magic Penetration gideceğim. Tek A P benim. Ee, bakalım ne kadar fazla vurabileceğiz bu oyun. Ne kadar fazla, fazla vurulabiliyorsa o kadar fazla vuracağım.
Okey, ultisi yok, ultisi yok. Kötü değil. Benim olduğumu düşünebilirler, vurabilirsin ona.
Heroes don't die. They're reborn as legends.
Ölmedi adam. Nasıl ölmedi?
I've done about six impossible things today.
Ha? Sağ ol Morgana. <laughs>
Fiery Spirit of the Yordle Inferno!
Mancını alacağım diye yedim ya. Aa öldü lan. Kai'Sa da burada ya. Morgana'nın E'si yok. Bunlar önemli infolar. Ay. Öldün mü? Ölmedim. Ah, goldu alamadık.
Phoenix Fire!
Gelip ulti atarsa ölebilirim.
Rev up and roll out!
Neyse ya, buna da şükür. Uh. Night Harvester alsam daha çok vurabilirdim ama dediğim gibi Magic Penetration ağırlıklı gitmek istiyorum. Bakalım ne olacak. L B'yi nasıl iyi oynayabilirsin? L B ile iyi C S kesersen iyi oynarsın bence. Önce C S'ine odaklan ya. Custom Game'de gir, alıştır kendini.
Courageous Giga Guard!
L B'de çünkü iyi oynayıp aynı anda C S yapmak zor olan şey. Karakterin zor olduğunu düşünmüyorum ben oynarken.
Turboshock Rockets!
Aha, W'si yok. Bir hata daha yapsa parçalardım.
Back up.
Ulti atayım mı?
Rain of Obliteration!
Değmedi galiba ultim değil mi? <laughs> Ölüyormuşum bir de. Harika.
Drill right through it.
Tower almak için de hepsi ama öyle bir şey yaşanmayacak galiba. Harbi hataydı bu arada. Dakika on dörtteki on... Alev alev yandım.
Just watch me.
Oğlum. Sesleri sal ya. <laughs> Zaten hayvan gibi fetsin. Jungle'sın sen. Bu oyun da bitti. Oha, bugün üst üste yedi win alıp challenger mı oluyoruz yoksa?
Teleportation, go!
Tek heyecanlanan ben değilimdir herhalde aranızda.
My fuel is fighting
Yok artık.
Easy. Mid diff. Deminki ultime gülenler ve yayından çıkan şerefsizler utanır mı? Sanmam.
Heroes don't die.
Tüh. Şansımıza güvendik ama güvenmememiz gerektiğini anladık. Oha, bunu çok kesmişler lan. Ölmüyor.
Breaks.
Sıkıntı yok, biz Rumble'ız. No. Morgana no veriyor galiba F F.
Naru süper ya.
Susice hoş geldin. Teşekkür ederim. Oh. Morgana çıkacak, ben de öleceğim. Ben izledim bu filmi. Yo, Morgana tapta.
Flaming drill finale!
Aha, sana yetişemiyorum. Gel buraya. Hayır. Kaysa vurmasın. Karma. Karma kurtar beni. Karma. Shutdown Sion'a gitti ama. Çok açgözlülük yaptım ya. Gerek yoktu sanki. Görünüyorsun. Allah'ın belası. Aha. Sylas. W yok. Hayda. Oyun. Aha öldü, sal sal. Bravo. Canlara bak. Darius koş. Ghost'unu basıp falan bir şeyler yap. Damn. Son. Sildi direkt.
I don't know how to be afraid. Pierce the sky and punch the stars.
Buyunk, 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 buyunk. Şu aralığı hiç sevmiyorum ya. Buradan geçmek çok tehlikeli gibi hissettiriyor her zaman. Oy. Ulti sandım.
Giga Guard. Set sights on the
Ultim var. Ne yapıyoruz acaba? Eş bana ulti atıp midde öldürmediler mi beni? Son yayın ikiye alalım hemen. Biz bu oyunu kaybedebiliriz bu arada.
Bravery Shield.
Adamlar güçlü.
Just who do you think I am?
Ultim geliyor. Nereye gidiyorlar? Hiçbir yere.
Hiç kimse Darius'tan kaçamaz.
Spinning Flames of Fury.
Double kill. Aa, ne yapıyor? Enayi gibi bir E bastı.
My fuel is fighting spirit.
Nash girmemiz lazım bu arada.
Galactic Hyper Barrier.
Ama solo queue'dayız, tabii ki de adam kovalayacağız. Gel lan buraya. E yok mu kral?
I'm all steel and style.
Nerede oğlum bu? Burada. Gitti ya. Kaçırdık adamı.
Reality bending dramatic entrance. This one's for Bandle City.
<laughs> Gerçekten kaçtı mı ya? İnanamıyorum. Canım çok değil mi? Bana mı öyle geldi? Biraz çok, evet. Artık paron. Paron paron paron.
All systems set to awesome.
Bir şey değil mi? Çok vuruyorum ha. Ashe ultisi gelecek. Ben mi tanklayayım?
When darkness closes in, drill right through it.
Lan dedim ne oluyor? Ezreal ultisi geldi. <laughs> Sylas olduğunu unuttum oyunda.
Hyper Flame Spitter.
Hyper Flame Spitter.
Can't stop, won't stop.
Öldü o, Zhonya basar herhalde. Büyü açayım da asist garanti olsun. Hayda.
Rebuilt, recalibrated, recharge. Pierce the sky and punch the stars.
Hayalimdeki olmadı ya. Item Flash Ignite atarım dedim eşe de. Neyse. <laughs>
Rev up and roll out.
Happens happens. Happens. Teşekkür ederim bu moral ve motivasyon için. Ashe de çok gıcık ya. Rumble'ın tam belalısı gerçekten. Hem outrange ediyor hem de slowly.
More like
Bitiririz herhalde ya. Kai'Sa tapta mı? Wow.
Killing spree. Gel buraya, dövüşeceğiz. Yıllarca ölü halinde bizi dövdün. Alır mıyız? Aldık. elli gold cepte. Ah, honor vermeyi unuttum. Kikis çok güzel oynadı. Oha, dört yüzün üstüne çıktık ve bir de win mi aldık? Oğlum bugün ne oluyor? İyi mi? İyi miyiz? Pardon.